Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç kanalıma hoş geldiniz. Bir Beşiktaş yeni videosuyla sizlerle birlikteyim. Sizlerden öncelikle ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olur, üye olursanız sevinirim. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Bildiğiniz gibi Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini sizlere dilim döndüğü kadar aktarmaya çalışıyorum. Eleştiri yapanlar da var, destek olanlar da var. Ben herkese saygı duyuyorum. Herkesten Allah razı olsun. Tüm Beşiktaşlı dostlara, kardeşlerimize, abilerimize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hakaret olmadığı sürece her eleştiriye de açığım, onu belirteyim. Beşiktaş'ta transfer gelişmelerini sizlere aktaracağım. Özellikle Aleksandar Mitrovic ile ilgili bir gelişme var. Sıcağı sıcağına bunu sizlere aktaracağım. Öncelikle bu gelişmeler, transfer gelişmesine geçmeden önce dostlar şunu da bir belirteyim. Önce, çok yorum geliyor. Abi işte geleceklerden çok gidecekler, hangi oyuncularla yollar ayıracağız, hangi oyuncular gidecek? Bununla ilgili zaman zaman videolarda atmıştım. Tekrar bu videoda da sizlere yine yollara ayırmak istediğimiz, yollara ayıracağımız oyuncularla ilgili bir kısa hemen üzerinden bir geçelim. Daha sonra Mitrovic ve bir de Sancho haberi var. Onu sizlere aktarmaya çalışacağım. Jadon Sancho, Manchester United'ın sol kanat oyuncusu ile ilgili bir gelişme var. Onu da sizlere aktaracağım. Öncelikle dostlar, Beşiktaş Chamberlain ile kesin olarak yollara ayıracak. Chamberlain'e şu an İngiltere'den tekliflerin olduğu bilgisi iddiası var. Onu aktarayım. Joe Mario'ya Suudi Arabistan'dan bir teklif olduğu iddia ediliyor. Özellikle iki iki buçuk milyon euro bir bonservis bedeliyle Joe Mario'yu Suudi kulübünün kadroya katmak istediği bilgisi iddiası var. Dünden beri bu konuşuluyor. Onu söyleyeyim. Özellikle T R T e, Spor'da bu haberi girmişti. Onu da sizlere aktarayım. E, Tayfur Bingöl ve Tayyip Talha'ya arkadaşlar e, Kasımpaşa Burak Yılmaz'ın ilgisi oldu ve özellikle Burak Yılmaz'ın e, iki oyuncuyu kadroda görmek istediği ve Beşiktaş'la e, önümüzdeki günlerde temasa başlanacağı bilgisi var. Özellikle Tayyip Talha'yı ve Tayfur Bingöl'ü Burak Yılmaz'ın çok istediği, Kasımpaşa kadrosunda görmek istediği bilgisi var. Elan Ricardo. Ricardo'yu arkadaşlar büyük ihtimalle bunu bir aydır iki aydır hatta lig devam ederken sizlere aktarmıştım. Ricardo'yla büyük ihtimalle yani kiralık olarak yollar ayrılacak, kiralık gönderilecek, yani onu söyleyeyim. E, Ricardo önümüzdeki sezon bir kulübe oynayabileceği bu kulübe kiralık gönderecek, onu söyleyeyim.
Ee, Rashica şu an bellisiz, onu net söyleyeyim. Rashica gidecek mi kalacak mı, yurt dışından teklifler var ancak hocanın kararı burada önemli. İmmobile arkadaşlar İtalya, Milan ve Bologna iddiaları var, onu belirteyim. Yani İmmobile ile de yolları ayırmayı planlıyor Beşiktaş. Onur zaten gitti. Onur Bulut Başakşehir'e gitti. Onu aktarayım. Paulista kendi ülkesine Güney Amerika'ya gidebilir. Onu söyleyeyim sizlere. Muçi'ye de arkadaşlar Beşiktaş'ın Muçi'den beklentisi bir on on iki milyon euro bir bonservis beklentisi var Muçi'den. Muçi ile de yani yolları ayırmak istiyor. Özellikle Beşiktaş yönetimi bu saydığım oyuncuların menajerleriyle görüştük. Kulüp bulmaları istendi ve Beşiktaş bu oyunculardan çıkmak istiyor. Onu aktardıktan sonra sizlere Aleksandar Mitrovic ile ilgili. Bundan bir ay önce yine sizlere bununla ilgili videolar atmıştım. Kısa videolar da atmıştık sizlere. Canlı yayınlarda da konuştuk. Aleksandar Mitrovic zor transfer, kolay transfer değil ancak özellikle arkadaşlar iki gündür bana gelen bilgi ve basına da yansıyan, daha sonra arkadaşlar Suudi basını bunu manşetten verdi. Suudi basını da bunu haberleştirdi. Aleksandar Mitrovic otuz yaşında Sırp forvet şu an Beşiktaş'ın ciddi şekilde gündeminde, hatta Beşiktaş'ın birinci sırada forvet adayı. E, bu transferi sponsor desteğiyle Beşiktaş'ın bitirmek istediği bilgisi var. Özellikle Sörloth ve Patrick Schick'te olumsuz gelişmeler olmasından dolayı şu an gözler Mitrovic'e çevrilmiş durumda. E, Al Hilal'dan da oyuncu ayrılmak istiyor, Avrupa'ya dönmek istiyor e, ve şu an Avrupa'da oynayabileceği ve iyi bir takıma gitmek istiyor. Beşiktaş'ta bu oyuncu ile ilgili Al Hilal'ın kapısının çaldığı, hatta satın alma opsiyonlu kiralık bir teklif yaptığını Suudi basını da girdi. Gelen bilgiler, iddialar da bu yönde. Beşiktaş'ın önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili somut adımlar da atacağı bilgisi var. Yani birkaç gün içerisinde, özellikle bu yirmi ikisinden sonra Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanacak, onu söyleyeyim. Al Hilal'da bir yıl daha sözleşmesi var. Al Hilal da oyuncuyu göndermek istiyor. Mitrovic de Avrupa'da bir kulübe transfer olmak istiyor. Onu söyleyeyim. Yani bu sezon Al Hilal'da yirmi üç maçta on dokuz gol, iki asist yaptı Mitrovic. E, faydalı olur mu? Bize çok faydalı olur. Ancak şunu da belirteyim. Güncel piyasa değeri de yirmi milyon euroya yakın ve oyuncunun e, maaşı çok yüksek. Al Hilal'da çok yüksek bir maaş alıyor. Burada on on beşlerde bilmiyorum bir maaş talebi de olacaktır. Bunu nasıl karşılayacağız? Buraya bir soru işareti bırakayım. Ancak gelen şu an iddialar, bilgiler Beşiktaş'ın ciddi şekilde şu an birinci sırada forvet adayı Aleksandar Mitrovic olmuş gibi. Çünkü Patrik Schick ve ona, Sörloth'la olumsuz gelişmeler var. Sörloth zaten kalacak mı? Büyük ihtimal kalacak, ancak şöyle Sörloth'un da orada mutsuz olduğu, oynayabileceği bu kulübe transfer olmak istediği iddiası var. Patrik Schick büyük ihtimalle Leverkusen'de kalacak. Hocası kalmasını istiyor. Beşiktaş'ın ilgisi vardı. Şu an onlar olumsuz. Ve arkadaşlar diğer bir de kanat oyuncusu, sol kanat oyuncusu Jadon Sancho. Manchester United'da şu an forma giyen, Chelsea'de kiralık oynamıştı geçen sene. İngiliz futbolcu, yirmi beş yaşında, otuz bir maçta üç gol beş asist yaptı. Bu Sancho ile ilgili şöyle söyleyeyim. Napoli arkadaşlar Manchester United'ın kapısını çaldı ve oyuncuyu transfer etmek istiyor. yirmi yirmi beş milyon euroya yakın bir bonservisle konuşuluyor. Beşiktaş pusuda bekliyor. Fener Galatasaray'la da ismi anılmıştı. Beşiktaş şu an bu oyuncu ile ilgili pusuda bekliyor. Bir en ufak bir ışık falan görürse öyle söyleyeyim, Beşiktaş bu oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Burada da sponsor desteği devreye gelebilir. Yani satın alma opsiyonlu kiralık bir teklif yapacağı bilgisi var bende özellikle. Şu an ancak dediğim gibi oyuncu Napoli'ye yani yaklaşıyor. Napoli çünkü bu oyuncuyu çok transfer etmek istiyor. Israrcı. Manchester United'ın kapısını çaldı. Ancak acaba bir e, Jadon Sancho ile ilgili bir gelişme yaşanır mı? E, önümüzdeki günlerde bunu da net göreceğiz. Semih'e burada kaç gündür konuşuyoruz. Semih arkadaşlar büyük ihtimalle kiralık gidecek, onu da belirteyim. Ve biliyorsunuz pazar günü yirmi ikisinde e, kongre var. Başkan onay alıp almayacağı onu e, herkes bekliyor. Ondan sonra yirmi ikisinden sonra Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hızlanacak. Bir de dün biliyorsunuz Yağız Sabuncuoğlu, belki sosyal medya kullanmayanlar görmemiştir. Dün bir şöyle bir haber paylaştı. Kendi yayınında da dile getirdi. Beşiktaş'ın sol kanat için dünya yıldızı bir isimle görüştüğü, transfer etmek istediği e, bilgisini, haberini paylaştı. Ve bana da e, Sancho ile ilgili bir iddia, bir bilgi geldi. Acaba dedim bu dünya yıldızı bu işte kanat e, Sancho, Jadon Sancho mu dedim kendi kendime ve sizlere bunu da aktarayım dedim. Yani Yağız Sabuncuoğlu'nun bu haberinden sonra ben de kaynağımla biraz konuştum.
Dedi e, abi dedi şöyle söyleyeyim. E, Sancho ile ilgili bir, bir gelişme yaşanabilir dedi. Napoli'de dedi, oyuncuyu istiyor dedi. Biz de şu an pusuda bekliyoruz dedi. Bir gelişme yaşanabilir dedi. Ancak net değil dedi. Onu da söyleyeyim dedi. Ben de bunu sizlere aktarayım dostlar. Yani Beşiktaş'ta bir Sancho e, gelişmesi de yaşanabilir. Mitrovic söyledik zaten. Mitrovic de Beşiktaş şu an ilk sırasında. Onuachu vardı. Onuachu büyük ihtimalle bunu Fabrizio Romano, yani İtalyan gazeteci e, bu haberi dün girdi. Her yerde şu an o haber de konuşuluyor. E, Trabzonspor'un Onuachu'yu transfer etti. sekiz milyon euro bir bonservis konuşuluyor. Yani Onuachu şu an Trabzon'a gitmiş gibi gözüküyor. Onu belirteyim. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz hemen hemen her gün dün yapmamıştık. Öğlenden sonra saat iki veya üç sırasında canlı yayın yapıyoruz. Kartal abiyle Beşiktaş'ı konuşuyoruz. Sizler de gelir destek olursanız seviniriz dostlar. Desteğiniz bizim için önemli. Dediğim gibi dostlar, bizi eleştirenler de var, destek olanlar da var. Herkese saygı duyuyorum. Yeter ki hakaret olmasın. Ben dilim döndüğü kadar Beşiktaş'taki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bir kusurumuz, hatamız olursa şimdiden affola. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bugün Allah'tan bir şey olmazsa öğlenden sonra iki üç civarı yine karşınızda canlı yayınla oluruz. Gelir destek olursanız sevinirim dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla canlar. Hoşça kalın.